Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci'nin gizli çekimde olan fotoğrafını sizlerle paylaşmak istiyorum. Yemin dizisinin e, set arkası görüntülerinde Gökberk Demirci Özge Yağız'ın fotoğrafına bakarken e, gizli çekimle çekilmiş bir fotoğraf. Arkadaşlar, Gökberk Demirci bildiğiniz gibi bu aralar e, Özge Yağız'la ayrı, yani e, dizi çekimleri nedeniyle e, Özge Yağız Marmaris'te. Sosyal medyada e, paylaşılan bu fotoğraf e, herkes tarafından çok beğenilmiş. Bildiğiniz gibi onların fanları çok. E, iş yeri ayrı kaldıkları için üzülmüyorlar arkadaşlar fanları. İnşallah her şey çok güzel olacak. E, bildiğiniz gibi onlar e, kendilerine yeni ev alıp aynı evde yaşamaya başlamışlar arkadaşlar. Sağ olun, görüşürüz.